Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir fırın yemeği tarifi paylaşmak istiyorum. Patates lazanya hazırlıyoruz arkadaşlar. Yapımı çok zevkli, herkesin yapabileceği bir tarif. Patatesli tarifleri seviyorsanız hemen hazırlayalım. İlk önce arkadaşlar 2 tane kuru soğan kullanıyorum. Yemeğim için ben soğanları yemeklik doğruyorum. Güzel bir patates yemeği aslında arkadaşlar. Patates lazanya olmasındaki sebebi de birazdan göreceksiniz. Soğanlarımı doğrayıp hemen bir tabağa hazırlıyorum. Ön işlem olarak malzemelerimizi hazırladığımızda daha çabucak olacaktır işimiz. 3 adet bakın yeşil biberim, bir tane de kırmızı biberim var. Onları da yemeklik doğrayacağım. Hem kırmızı hem yeşil kullanmak zorunda değilseniz yeşil biberiniz var ise yeterli olacaktır. Kapya biber de zaten kırmızı biber de çok yakışıyor. Hemen tavama yağımı koyuyorum. Yarım çay bardağı yeterli. Üzerine soğanı ekliyorum. Yemeklik doğramış olduğum ve soğanlarımı kavuruyorum. Soğanlarım biraz yumuşayıp kavrulduktan sonra içine 400 gram dana kıyma kullanıyorum. Kıymasını ilave ediyorum. Birlikte kavurmaya devam ediyorum. Böyle güzelce dağıtarak kavuralım ki böyle bütün parçalar kalmasın içinde. Güzelce de bakın kavruldu, rengi döndü. Kendi suyunu da çekti. Hemen biberleri içine ekliyorum. Biberler ile birlikte kavurmaya devam edeceğim. 3-4 diş sarımsak kullanıyorum. Sarımsak miktarı çok fazla sevmiyorsanız bu kadar kullanmak zorunda değilsiniz. Biz sevdiğimiz için ben bolca koydum içine. Hemen küçük küçük doğrayarak ekliyorum. 1-2 dakika bu şekilde kavurmamız yeterli. Bir yemek kaşığı domates salçasını ilave ediyorum ve salça ile birlikte kavurmaya devam ediyorum.
Artık baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak da arkadaşlar 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı yeni bahar, 2 çay kaşığı da tuz kullandım. Tam ölçülü bir tarif. Damak tadınıza göre tabii ki baharatlarını ayarlayabilirsiniz. Ve patateslerine geldi sıra arkadaşlar. Patates lazanya hazırladığımız için en can alıcı noktası burası açıkçası. Lazanya olmasındaki sebebi böyle ince ince patateslerimizi kesiyoruz arkadaşlar. 6-7 tane büyük boy patates kullandım. Bu kullanmış olduğunuz fırın kabına göre değişiklik gösterebilir. Böyle ince ince patateslerimizi kesip hazırlayalım. Orta boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Normal bu kare borcamlara da olur. Aynı ölçüler tam denk gelecektir. Sıvı yağ ile tepsimin içini yağlıyorum ve patateslerimi tabanına komple, bakın boşluk kalmayacak şekilde yan yana döşüyorum. Böyle açık kalan yerlere küçük patateslerden de koyabilirsiniz. Üzerine şöyle hafif yağ sürüyorum. Çok fazla sürmeyin. Çok yağlı olur bu sefer de. Çok az da bakın üzerlerine tuz serpiyorum. Ve yine patates koyuyorum. 3 kat oluncaya kadar bu işleme devam ediyorum. Fırça ile yağ sürüyorum ve tuz serpiyorum arkadaşlar. 3 kat olduktan sonra kıymalı harcımı üzerine hepsini boşaltıyorum. Tekrar üzerine yine patateslerimden yerleştiriyorum. Bakın yan yana açıklık kalmayacak şekilde ve yine yağ ve tuzunu koyuyorum. Çok hafif serpin lütfen. Çok yağlı olmasın yemeğiniz. Tuzunu da serpiyorum. 3 kat bu şekilde oluncaya kadar devam ediyorum. 3 kat patatesimi koyduktan sonra son kata da yine yağ sürüp bakın tuzunu serpiyorum ve fırına vereceğim. 3 kat olması gerekiyor arkadaşlar. 3 kat altında patatesi var. 3 kat da üzerinde var. Kalan patatesleri de gelişigüzel koydum.
Yağını da sürüp tuzunu serpip fırına gönderiyorum. Fırınımız da 180 derece önceden ısınmış fırında böyle üzeri kızarıncaya kadar bakın arkadaşlar pişiriyorum. Üzerleri bu şekilde kızardığında üzerine bol kaşar peyniri serpiyorum. Kaşar peyniri çok yakışıyor fakat hiç peynir koymadan direkt öyle de yiyebilirsiniz. O şekilde de inanın çok güzel. Kaşar peynirini serptikten sonra birer dilim de domates yerleştiriyorum. Ve tekrar fırına vereceğim. Peynirler eridi, hafif kızardı. Yemeğimiz bakın hazır. Fırından çıktıktan sonra da bir 5 dakika beklerseniz daha güzel olur. Sıcak sıcak servis yapalım. Arzu ettiğiniz boyutta dilimleyebilirsiniz. Ben domatesleri birer porsiyon olarak hazırladığım için bakın dilimlerimi bu şekilde kesmeyi düşündüğüm için böyle koydum. Daha küçük isterseniz domatesleri daha fazla koyabilirsiniz. Evet, yemeğimiz hazır arkadaşlar. Çok güzel, tam kıvamında patatesleri, eti harika oldu. Bakın patateslerinin pişip pişmediğini de göstermek istiyorum size. Çiğden koyuyoruz fakat böyle incecik kestiğimiz için çok güzel patatesleri de tam kıvamında pişiyor. Çok lezzetli, güzel bir yemek tarifi. Patatesli tarifleri seviyorsanız mutlaka deneyin derim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, afiyetle kalın.